Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yanmaz yapışmaz 26 cm çapında karnıyarık tenceresi 169 lira. Farklı renklerde havlu saç boneleri 39,50. 48 litre hacimli bambu kirli sepeti 269 lira. Farklı renklerde sabahlıklar geliyor 219 lira. Kristal taşlı dekoratif kare lüks peçetelikler 116 lira. 35 cm çapında mavi tepsi 159 lira. Ören Bayan'dan flamlı eşarplar 53,50. Seramik oval fırın kabı 59 lira. Görseldeki gırgırlar gelecek beyaz ve gri renkte 39 lira. 58'e 40 ölçülerinde bambu çamaşır sepetleri 499 lira. Ceviz desenli çağla çiçeklikler 349 lira. 24 santim döküm kek kalıpları 199 lira. Görseldeki bulaşıklıklar geliyor 55 lira. Vazolu yapay çiçekler 69 lira. Taşınabilir mini bölmeli mücevher kutusu 159 lira. Mega boy dörtlü kare un bakliyat kabı 179 lira. 150'ye 200 ölçülerinde tek kişilik battaniyeler 149 lira. Görseldeki desenli dikdörtgen sunumluk 49,50. Yedili görünmez spor ayakkabı çorapları 66 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 325 cc hacimli üçlü meşrubat bardakları 44,50. 4 parçadan oluşan paslanmaz ölçü seti 249 lira. Burgu makrome ipi gri renkte 35 lira. 40 cm uzunluğunda 2 adet cam kayık tabak sunumluklar 139 lira. 5 parça banyo seti 139 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 5 litre hacimli 23,50. 7'li yüksek bel bambu batolar 169 lira. 12'li mini kek kalıbı 89 lira. Plastik kapaklı buz kalıbı 49 lira. 120'ye 180 ölçülerinde kaşmir halı 769 lira. Farklı renklerde pirinç süzgeci 14,50. 2000 watt gücünde kumtel fanlı ısıtıcılar 329 lira. 28 cm çapında tavalar 119 lira. Ev tipi salça makinesi 299 lira. 5 parça servis seti 298 lira. Altın Başak'tan onlu dikiş seti geliyor 89 lira. 2 litre hacimli motivasyon mataraları 119 lira. Dekorlu kokulu mum bardaklar 29 lira.
Dörtlü akordeon katlanır süzgeç seti 129 lira. Şal yaka fitilli sabahlıklar farklı renklerde ve bedenlerde 229 lira. Kapitoneli yastıklar 119 lira. Ömür boyu paslanmaz yapışkanlı banyo köşeliği 119 lira. Ay yıldız çerezlik ve sunumluklar 169 lira. Görseldeki küçük kanaviçe seti 25,40. Kadın pijama takımları geliyor 189 lira. %100 pamuklu Amerikan servis 49 lira. Farklı renklerde kek saklama taşıma kabı 59 lira. 37'ye 23 ölçülerinde su süzgeçleri 109 lira. 2050 cc hacimli lavdan büyük kaseler 59 lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi 1299 lira. Pembe renkte üçlü paketlerde bebek örgü ipleri 47,90. Metal ceviz ve fındık kıracağı 69 lira. Solingen tırtıklı ağız renkli meyve ve sebze bıçakları altılı set şeklinde 129 lira. Okyanus Home'dan yapışkanlı banyo aksesuarları 69 lira. Çok amaçlı organizer çeşitleri 19,50. Çok fonksiyonlu duş seti takımı 299 lira. Üçlü saklama kabı açık kırmızı renkte 79 lira. Dekoratif sonbahar yapraklı ledli yapay sarmaşık 69 lira. Bambu peynir sunum tablası 169 lira. Görseldeki tüllü taytlar gelecek 105 lira. Ceviz desenli dekoratif mutfak masası 1019 lira. 1080 derece dönebilen robotik kol musluk başlıkları 49 lira. 12 litre hacimli soğan ve patates saklama kabı 89 lira. Biblo tütsü kız dekoratif ürün 105 lira. İkili havlu setleri 52,50. Görseldeki çocuk alt polarlar 69 lira. 250 cc hacimli mottolu cam kupalar 23,50. Kahverengi kitaplıklar 669 lira. Profesyonel bıçak bileyici 3 açılı 36 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 300 milim hacimli cam limon sıkacakları 29 lira. 32 cm çapında karnıyarık tencereleri 219 lira. Dekoratif kaktüs üçlü set çizgili 172 lira. Karaca'dan şef bıçakları 179 lira. Görseldeki jüt bardak altlıkları 9,90. 380 milim hacimli çelik termoslar 159 lira. Büyük boy pirinç süzgeci 19,50. Erkek ekose pijama takımı 259 lira. Büyük boy hasır sepetler 189 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspaslar 119 lira. Büyük boy çelik çaydanlık 499 lira.
Şoklanmış tırtıl otu sarı renkte 69 lira. 5 raflı kitaplık 569 lira. Sempatik yumurtalık mavi renkte 10.90. 13,5 cm çapında dörtlü yuvarlak çerezlikler 89 lira. 1200 cc hacimli Love Line sürahiler 49.50. Çok amaçlı temizlik hamuru 44 lira. Tek fiyat pastacılık ürünleri 21.50. 360 derece dönebilen mutfak lavabo başlığı 39 lira. Zeka küpü 39.50. Çift taraflı gözleme et tavası 249 lira. İster et pişir ister gözleme yap. Tam fermuarlı polar üst 169 lira. Paslanmaz çelikten sarımsak eziciler 199 lira. Kitap okuma gözlükleri 49 lira. Not ve resim tutucular 119 lira. Görseldeki kırlent kılıfları 49 lira. Okaliptuslu doğal pamuk çiçeği 69 lira. Çınar yaprağı yapay bitki dekoru 69 lira. Görseldeki şoklanmış başak 69 lira. Paslanmaz metal kağıt havluluklar 59 lira. Silikon kızartma maşaları 89 lira. 7 bölmeli çiçeklikler 289 lira. 2 bezli üçgen mop temizlik seti 189 lira. Yanmaz yapışmaz soft touch kulplu wok tavalar 129 lira. 2 litre hacimli plastik sürahiler 49 lira. Sensörlü gece lambaları 59 lira. Meşe safir kitaplık 369 lira. 4 parça fırın ve karıştırma kabı 259 lira. Görseldeki boy cetveli 29.50. 700 litre geniş iç hacimli 2500 watt gücünde midi fırın 1469 lira. 1200 watt gücünde Arnica'dan blender seti 899 lira. 80 cm eninde kaydırmaz çok amaçlı paspas 139 lira. Yanmaz yapışmaz kapaklı balık tavaları 269 lira. Siyah seamless tight'lar 169 lira. Metal ayaklı orta sehpa 749 lira. Sert plastik damacana taşıyıcılar 3 adet paketlerde 39 lira. Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas 99 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.